Merhaba arkadaşlar, Standoff oynayacağız. Çok sessiz kalacağım, hiç konuşmayacağım. Bye.
Ay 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 ay. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hayatlarımız kırmızı mavi. Yanında gelir bozuk uyku düzeni. Bitmek bilmez gece nöbetleri. Ekipler bulur şafakta seni. Işığı açık görenler hep gelir. Gecenin körü mukayyet delirir. Toplanan deliller göz önüne serilir. Ankara sokakları hep bizimdir. Müştekiler şüpheli, şüpheliler müştekidir. Sorsan her konuda herkes bilgi sahibidir. Sorarım ifadede eklemek istediğini. Çekiyorum abi ben şikayetimi. Ceraim az ama konular nitelikli. Mevcutluğumuz ertesi gün olur denetimli. Ağırlığı kalmadı konuşur senli benli. Kimse memnun değil yerinden sanki. Herkes soruyor çay var mı? Kimse umursamaz yerin dar mı? Kan mı aldırak yoksa idrar mı? Buyur abi senin neyin vardı? Savcım soruyor mevcutlu hazır mı? Hayır. İsterim her gün on iki otuz altı. Sorunlar edilir hep sümen altı. Göreve gitmedik yer mi kaldı? Deprem bitecek az kaldı. Normale dönelim, normale dönelim. Hadi merkez, olumsuzluk çok merkez. Normale dönelim, normale dönelim. Hadi merkez, olumsuzluk çok merkez. Baş mukayyitin dikkatine, deliller gitti kriminale. Yazıldı tek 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 deftere. İdari büro bardak nerede? Adli büro telefon size. Düzenleyici bir bak hele. Her yer leş gibi, temizlikçi nerede? Silahla kafayı bozmuş Yunuslar. Gelen tutanaklarda eksikler var. Çetede bekliyor malumlar. Gece kartalıdır yaya unsurlar. Abi yapmadım diye atıyorlar. Nezaretimizde yastık da var. Polise işleme soğuk kışlar. Her zaman yanımızda çayımız var. Bir de alınmış ağımız var. Yukarıdan bir ses gelir her zaman, icraat derler yok seni soran. Korkmayın bizim de sasımız var. Bir de bitmeyen sabrımız var. İsterim her Her gün on iki otuz altı sorunlar edilir hep sümen altı. Göreve gitmedik yer mi kaldı? Devrem bitecek az kaldı. Normale dönelim, normale dönelim. Hadi merkez, olumsuzluk çok merkez. Ole dönelim, normale dönelim. Hadi merkez, olumsuzluk çok merkez. Otoparkta niye özel araçlar? Bu durumu gören hep birisi var. Sövermiş gibi geçiyor adamlar. Ne dersen de anlamıyorlar.
Aile içi ne iş yapar? Karakolgulara yokuş yapar. Keyfine göre işlem açar. Şikayet etsen kaç yazar. Çalındı evden altınlar. Gasp edildi tüm telefonlar. Güvenimi kötüye kullanma ulan. Tutuklanmıyor hırsızlar.
Doktor yazıyor adli rapor, o da yetmiyor bir de katı rapor. Yıprandı sinirler, halimiz zor. Şarkıyı yazana tutuldu mu rapor? Olayla ilgili tutanak tutun. Kamerayı tanı, şüpheliyi bulun. Bilin ya da bilmeyin savcıya sorun. Onamalar alındı, kuryeyi bulun. Ne oldu memur, faili mi meçhul? Suça sürüklenen küçük hırtolar, kollarda faça tıraşlı tas kafalar. Mahallede son ses yanlarlar. Bir şey yapmadım diyerek zırlarlar. Masumu görünce de hırlarlar. Çetemi çöktü sanki, serbest kaldılar. Dilekçe yazıma kaldı Mevla'ya. Kapıldım üniformanın sevdasına. Aklar düştü saçımın karasına. Yuttuğum kelimelerin alır yerini. Anlaşıldı amirim ara sıra. İsterim her gün on iki otuz altı. Sorunlar edilir hep sümen altı. Hafta sonu yazılmadığımız nere vardı? Zor devrem bitecek az kaldı. Normale dönelim, normale dönelim. Hadi merkez, olumsuzluk çok merkez. Ole dönelim, normale dönelim. Hadi merkez, olumsuzluk çok merkez. Orta Doğu'yu andıran sokaklar. Olaya gitmeden ekip talep eder sağlıkçılar. Bütün ölüleri hep polis torbalar. Yangına, icraya, sınava, konsere, maça, seçime, mitinge kim koşar? Ayın on beşinde yetmiyor maaşlar. Borca girme, kumar oynama diye atılır nutuklar. Sadece bizde mi var ailevi sorunlar? Durmuyor intiharlar. Biz de insanız be insan. Allah var. La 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 la.
Anlaşıldı efendim. E, tüm Türkiye'den polis sorunları olarak gelmişti. Herhangi bir olumlu gelişme yok. Biz burada normal değiliz. Bu şekilde takip edelim efendim.
La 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 la. Bir şey diyeyim mi abi? Bu bizim enişteyle karısı da uyuşturucu satmış. Abi de geçen gün polisi son dine.